Merhaba sevgili dostlar. Evet, bugün dere kenarındayız. Size buradan sesleniyoruz. Su deyip geçmeyin sevgili dostlar. İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar der şair. Su gibi coşturur kahraman yurdu. Bir su içtim testiden, doyamadım tadından diyen sanatçının uşak makamında bülbülü figan olur, seslenir sevdiğine. Ya da su sızıyor sızıyor taşların arasından diye terennüm eden bir İç Anadolu türküsü olur. Bir yandan ise suyun akışından hayat bulur. İnsan vücudunun üçte ikisi, dünyanın dörtte üçü su. Suyun felsefesi ise kendisine direnç gösteren yeri seçmektir akmak için. Taşı delen kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. Sudan daha yumuşak ve ince başka bir şey yoktur fakat önüne çıkan her şeyi sürükleyecek ve parçalayabilecek kadar güçlüdür diyorsa Leo, bu suyun sabırlı oluşundandır. Sabır ise dikenin içinde gülü, gecenin içinde gündüzü hayal edebilmektir. Sufi'nin dediği gibi, seninle uğraşan hiç kimseyle uğraşma. Eğer uğraşırsan onunla aynı yerde kalırsın. Etrafından dolanıp devam et yoluna. Onun için sevgili dostlar, su deyip geçmeyin. Su uyumludur. Bazen yağmur olur, bazen kar. Bazen buz olur, bazen buhar. Ama her halükarda buhar olduğunda çıkar gökyüzüne, yağmur kar olur, iner yeryüzüne. Her gün tazelen, her gün yepyeni ol. İki günün aynı olmasın, hep ilerle. Hazreti Pir'in dediği gibi sevgili dostlar, her gün bir yerden göçmek neyi, her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Hele sen havadaki su damlacıklarının güneş ışığını kırarak oluşturduğu gökkuşağını görmelisin. Suyun berraklığını, şeffaflığını, vefasını. Elinden geleni yaptıktan sonra hayatın akışına teslim olmasını. O paylaşır ve besler insanları, hayvanları da besler, doğayı da. Onun olduğu yerde hayat başlar. Çünkü orada canlı vardır.
Onun için sevgili dostlar, su deyip geçmeyiniz. Su hep akar ve çalışır. Bilir ki aktıkça temizlenir. Erozyon etkisiyle çevresinin şekillenmesinde büyük roller oynar. Vadiler, göller, nehirler, deltalar, denizler sunar nefes alan her canlıya. Onun değeri kaynak kuruyunca anlaşılır. Çünkü susuz hayat çölde yaşamak gibidir. Sadece susayan suyu özlemez. Su da susayanı özler. Suya hasret kalmak, aşka özlem duymaktır bir anlamda, tıpkı çiçekle suyun sevdası gibi. Eğer suyun önemini anlamıyorsan, susuzluğunu hiçbir zaman dindiremezsin. Bir sevda ormanı vardır Kaf Dağı'nın arkasında. Masal bu ya, ormanın kralı da anka kuşudur. Hani şu küllerinden yeniden doğan, zaman zaman ormanın tam ortasından gürül gürül akan uzun ince derenin berrak suyundan içer, biraz soluklanıp gidermiş bu anka kuşu. Üstelik derenin hemen kenarında bitivermiş, gökyüzünün gece yıldızı gibi parlayan kocaman yapraklı bembeyaz çiçeği görmeden, selam bile vermeden, bir değil iki değil. Bizim beyaz çiçek kıskanır olmuş anka kuşunu derenin suyundan. Nereden bilsin koskoca anka kuşu bir çiçeğin dere suyuna sevdalandığını? Aslında ikisinin arasındaki aşkı etrafında yaşayan tüm canlılar biliyormuş. Ama kral bu. Nasıl söylenir ki? Söyleyememişler tabii ki. Bu yüzden sevda ormanı demişler buraya. Güneşin ışıkları derenin üzerinde yakamozlar oluşturunca beyaz çiçekle dere suyu yeni güne uyanmanın sevinci içerisinde birbirlerine günaydın dedikten sonra başlıyorlarmış sohbet etmeye ta ki gün batımına kadar. Akşam karanlığı çökünce dere suyu konuşmaya devam edermiş şırıl şırıl akarak. Beyaz çiçeğine bu sesler ninni gibi gelir, hemencecik uyuyakalırmış. Dere suyu bu durumdan hiç hoşnut değilmiş ama ne yapsın ki kendisi de beyaz dere çiçeğini çok seviyormuş. Ona bir şey diyemiyormuş. Vazgeçemiyormuş bir türlü. Galiba ben aşık oldum. Herhalde aşk dedikleri bu olsa gerek diyormuş kendi kendine. Günler, aylar bu şekilde birbirini kovalamış ama bir türlü çiçeğe derdini söyleyememiş bizim dere. Sonra da unutuvermiş.
Artık eskisi gibi beyaz çiçekle ilgilenmemeye başlayınca beyaz çiçek bundan rahatsız oluvermiş. Acaba su beni sevmiyor mu diye kara kara düşünmeye başlamış, dert edinmeye başlamış. Geceleri uyuyakalmasının hata olduğunu aklına bile getirmemiş. Dere suyunun ilgisizliği beyaz çiçeği çok üzmüş. Yaprağı solmaya başlayınca bu durumdan dere suyu da etkilenmiş. Üzülmeye başlamış. Dere suyu son çare olarak baykuş doktoru çağırmış. Ama baykuş hastanın durumu ümitsiz, artık elimizden bir şey gelmez demiş. O zaman hastalığı nedir diye sorunca baykuş, beyaz çiçeğin bir hastalığı yok. Öyle susuz kalmış ki bir iki günlük ömrü var diyerek oradan ayrılmış. Dere suyu çok üzgün bir halde ne yaptım ki ben? Her gün ona sevdiğimi bile söyledim diye söylenirken beyaz çiçeğin boynunu bükerek yan yattığını görmüş. Öldüğünü anlamış ama artık yapacak bir şey kalmamış. Dere suyu o anda sevdiğine sadece seni seviyorum demesinin yetersiz olduğunu ve onu susuz bırakmaması gerektiğini anlamış. Evet sevgili dostlar, ne olur sevdiklerimizi susuz bırakmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın efendim.